Son 6 aydır geliştirdiğimiz ve ticarileştirdiğimiz birkaç üründen size bahsetmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi yüksek sıcaklık dayanımı olan artık filament sarım sistemlerinde 250 ve 275 dereceye kadar dayanabilen özel reçinelerle geliştirilmiş, gerek havacılıkta gerekse kimya endüstrisinde yüksek mekanik mukavemet ve termal mukavemet isteyen reçine sistemleri artık Türkiye'de müşterilerimizin kullanımına açılmış durumda. Yeterli testleri ve bütün kullanım alanlarını test ettik, kullandık. Müşterilerimizin proseslerini kolaylaştırdık ve artık piyasada kullanılabilir, End User Certificate istemeden, herhangi bir şekilde son kullanıcı sertifikası talep edilmeden Türk kullanıcıların hizmetine açılmış durumda. Bunun yanında bununla birlikte çalışırken farklı iki alanda daha çok güzel gelişmeler olmuştu. Daha önce de bahsetmiştik, hatırlarsanız köpük sistemlerden bahsetmiştik. Artık köpük sistemlerin hem basma mukavemeti hem mekanik mukavemetlerini arttırıp sandviç yapılarda kullanılmak için özellikle havacılık ve uzay teknolojilerinde ve savunmadaki patlama etkisini, balistikteki patlama etkisini azaltacak köpük sistemlerimiz de ticarileşmiş bulunmakta. Bu ürünler müşterilerimiz tarafından kullanılıp aynı zamanda da tekrardan ihracat lisansına tabi olmayan balistik çözümlerinde artık bir yerli çözümle balistik zırh çözümleri sunan firmaların sonuçlandırabiliyoruz. Potansiyeli en yüksek olan ve hem Türk endüstrisinde hem de çevresel testlere göre getireceği katkı atık talaşlardan ve epoksimizden yeni bir ürün gamı çıkardık. Bu ürün gamı dökülebilir, mekanik mukavemeti çok yüksek, yanmaz, sudan etkilenmez ve akustik sönümleme yeteneği olan, basma mukavemeti çok yüksek ve ticari ömrünün 50 yıl üzerinde olan bir sunta benzeri yapı ürettik. Bu yapı bugün itibariyle mobilyacılarda, mutfak tezgahı üreticilerinde ve basma, yani mekanik mukavemet istenilen kaplama, zemin kaplamalarında kullanılmaya başlandı. Bunun gerek savunmada gerek endüstriyel tarafta kullanım alanlarını şu an arttırmaya çalışıyoruz. Özellikle inşaat sektöründeki Türkiye'nin proje ve zeka konusunda bu hızlı çözümler konusundaki çok büyük potansiyelinin farkında olduğumuz için bu ürünle Türkiye'yi bir laboratuvar olarak kullanıp Kuzey Amerika ve Kuzey Avrupa pazarlarında çok güzel son ürünlere ulaşabileceğimizi düşünüyoruz. Son örnek vermek için ise yeni geliştirdiğimiz epoksilerden biri akıllı cam teknolojilerine ve bardaklarda ya da camın girdiği herhangi bir yerde düşük sıcaklık uygulamalarında özellikle PCB, elektrik rezistanslar, magnetler gibi farklı sistemleri camın içerisine emprenye etmek istediğimiz bütün uygulamalarda yeni geliştirdiğimiz bir epoksimiz bulunmakta. Bu epoksimiz ise hem uzun ömürlü hem herhangi bir şekilde UV dayanımı diğer bütün reçine sistemlerine göre, epoksi bazlı reçine sistemlerine göre çok yüksek, hem de termal ve mekanik mukavemeti çok yüksek bir sistemimiz bulunuyor. Artık sensör takılmak istenen ya da data alınmak istenilen cam yapılarda camın içerisine PCB ya da sensörlerimizi koyuyoruz ve akabinde bizim ürünümüzü sensörle birlikte dökümünü yapıyoruz ve kürlendirdikten sonra artık camdan Ayırt edilemeyen, UV dayanımı yüksek ve mekanik mukavemeti çok yüksek bir yapı elde etmiş oluyoruz. Bunun da kullanımını açtık. Ticari olarak tekrardan söylüyorum, Türkiye'de üretildiği için ve know-how'ı tamamen Türkiye'ye ait olduğu için herhangi bir şekilde End User Certificate aranmayan ve istediğimiz şekilde satışını yapabildiğimiz, istediğimiz kullanıcıya kullandırtabildiğimiz bir teknolojimiz artık Türk sanayicileriyle buluşmakta. Ürünlere sensör takabilme, elektrikli hale getirebilme ya da data alabilme özelliği ekliyoruz. Çünkü normal bir camın içerisine sizin sensör koyduktan sonra tekrar cam dökmeniz gerekiyor ki o sensör cam yapının içerisinde kalabilsin. Bizim sistemlerimizde ise çok daha düşük sıcaklıkta çalışan reçinelerle ilerleyebildiğimiz için bir PCB ya da bir sensörün çalışma sıcaklığının içerisinde tutarak biz enkapsüle ediyoruz ve bu enkapsülasyon sayesinde ürünlerimiz artık tamamen mühendislerimizin zekasına ve yeteneğine kalıyor. Yani bir bardakta siz sıcaklıkta ölçebilirsiniz, basınçta ölçebilirsiniz ya da bir akıllı ev dizayn etmek istiyorsanız ya da bir akıllı ofis dizayn etmek istiyorsanız, akustik sönümleme istiyorsanız ya da akustik seviyeyi ölçmek istiyorsanız, sıcaklığı ölçüp klimayla konuşturmak istiyorsanız tamamını bu sistemde yapabilir hale geliyorsunuz. Zırhlı araçlarda bu uygulamanın kendine yer bulabileceğini düşünüyoruz. Tabii ki burada zırhlı araçlara balistik cam üreten firmalarla bir araya gelinip bunların orada denenmesi gerekiyor.